Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz, cemi cümleniz, <laughs> cemaliniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım, ruh taşlarım, gönül dostlarım benim. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Beni soracak olursanız eğer, afiyette kalmaya çalışıyorum. Evet, beni ilk kez rastlayanlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, ufacık da olsa bir emoji koymayı ihmal etmezseniz harika olur. Sürekli takip edenler zaten emojilerini gani gani koyuyorlar. Sizlere de gani gani koyanlarınız bol olsun oğlaklar. Neyse haliniz bu hafta o çıksın falınızda diyelim mi? Diyelim. Arkadaşlar yeni yeni bağlantılar yapacaksınız. Özellikle isminizde sanki S ya da Ş harfi olabilir. Bakın S de olabilir, noktası var, Ş de olabilir. Yedili bir vade içerisinde, 7 gün, 7 hafta, 7 ay yok. Yedili geçen bir süre içerisinde böyle umduklarınıza nail olacaksınız diyebilirim. Bir iş değişikliği ile alakalı kafanızın içerisinde geçen bir takım böyle soru işaretleri var. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım, ne oldu, ne bitti? Size vicdan muhakemesi yaptıran birileri de olabilir. Hani bilemiyorum artık, hak etmiştir aslında bir takım konuları ama sizin vicdanınızla oynamaya çalışan da bir kişi görünüyor. Kendini size acındırmaya çalışan biri de olabilir bu, bakın. Bilemiyorum ama etrafınızda. Eşinizle sanki boşanma noktasına kadar gelmiş gibisiniz. Oğlak Burcu hanımları özellikle. Evveliyaki bir zaman diliminde resmen yolları ayırma noktasına kadar gelmişsiniz. Boşanma noktasına kadar gelmişsiniz. Bazen bunları unutamıyor gibisiniz. Ufak bir kavgada, ufak bir tartışmada, anlaşmazlıkta temcit pilavı gibi önüne koymuyorsunuz ama aklınıza da geldi mi kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Çok fazla badireler atlatmışsınız. Sizi birbirinizden ayırmak için mi desem, kavuşmamanız için mi desem, bayağı bir ayırmaya uğraşanlarınız olmuş. Belki bazılarınızınkini ayırmayı başardılar. Manevi yollardan destek alınarak toplu dualar gibi düşünün. İlla hani büyü olarak düşünmeyin. Böyle bir barış ya da kötülükleri kendinizden uzaklaştırma gibi durumlar olmuş olabilir. Erkek çocuğunuz ile alakalı ufak bir konuyu kafaya taktığınızı görmekteyim. Küçük görünüyor bu. Daha çok büyük değil yani, ergen bile değil. Ufacık görünüyor. Ama aşacaksınız bu sıkıntıları. Eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin vurdum duymazlığı sizi öldürecek. Bir takım yollara gitmesini isteyeceksiniz ya da beraber gidelim diyeceksiniz. Hadi sizin işiniz gücünüz ya bilmiyorum daha bir yoğun olabilir. Ona gitmesini isteyeceksiniz ama pek fazla gitmek istemeyecek. Yani yollar yarım yarım çıkmış diyebilirim. Böyle kendi kafasına koyduğunu da yapan bir yapısı var gibi, buna da çok kızıyorsunuz. Fikirlerinize saygı duyuyor mu? Duyuyor aslında ama sizin zorunuzla duyuyor gibi ya böyle. Öyle yani.
Aşırı derece sorumluluklarınız var. Aşırı derece yükümlülükleriniz var. Yani bir dakika insan kendini ayıramaz mı? Evet, aslında bir dakika çok bir zaman değil ama inanın bana neredeyse o bir dakikayı bile kendinize ayıramayacak, etrafınızdakiler için harcayacak gibisiniz. Zamanı geri gelmiyor arkadaşlar. Yani o zamanı aslında değerlendiriyorsunuz. İşkolikseniz maddi anlamda boş duranı Allah bile sevmez derler ya. Bu tam da sizin için biçilmiş bir kaftan diyebilirim. Sizden bir kişiye yardımcı olmanız, bir iş konusunda destek vermeniz, arka çıkmanız, arkasına geçmeniz, her konuda da onu eğitim ile alakalı ne varsa öğretmeniz istenebilir. Ya da hani bir destek çık, destekçi ol diyecekler ama bunu hiç tanımadığınız bir kişi size bir şekilde ulaşacak ya da ulaştı. Sanki böyle birine el uzatıyorsunuz, bir anlaşma yapalım diye. Bu sizin kendi içinizden gelen bir konu değil. Aslında içinizden geliyor ama böyle isminde T harfi olan bir kişi sizden bir ricada bulunmuş sanki. O kişinin ricasını da sanki kıramamışsınız. Yani mümkün mertebe yardımınızı elinizden geldiği kadar, yani kabul ederse elimden gelen budur diyebilirsiniz. Evet, manevi kapılarınız açık. Ruhsal anlamda dualarınızın kabul olacağı bir döneme giriyorsunuz. Allah'a şükür diyorsunuz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Yani vermem gereken imtihanları fazlasıyla verdim. Eşiniz tarafından böyle bir bayanla bir takışmanız olabilir. Nasıl desem? Bilemiyorum ama sıkıntı var, stres var. Ağzı durmayan birisi. Çok fazla sizin aleyhinize ya da yakınınızdaki birinin aleyhine cemi cümleyi dolduruyor gibi. Resmen doldurma enerjisinde. Ne ağzı duruyor, ne çenesi duruyor, ne de kalbi. Böyle kalbinden irin akıyor sanki o kişinin. Aslında bu kişiyle siz o kadar çok iyiymişsiniz ki çok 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 iyi, çok çok samimi olduğunuz esmer tenli bir bayan ile bir takışmanız olmuş. O takışmadan sonra zaten ne kadar yüzünüze gülse de arkadan arkadan konuşmalar başlamış. Şu an tamamıyla ilişkilerinizi kesmiş olabilirsiniz. Diyorum ya, ağzı durmuyor gibi bu kişinin. Duracak ama o ağzı o kişinin duracak. Yani Ben onu susturmayı bilirim diyorsunuz. Hem Allah'tan korktuğunuz için hem de aslında kale almadığınız için. Hani o kim ya diyorsunuz, o kim? Ben onu insan yerine adam sınıfına koymuyorum ki. Yani böyle. Üç çocuğu var gibi sanki o kişinin. Çok fazla sıkıntı yapmış, yaratmış size. Evet, bir tane gemeniz var. Tilkiniz var. Sizinle arkadaş olup hayali arkadaşlıklar, hayali dostluklara karşı da dikkatli olmalısınız. Yani böyle ağzınızdan laf almak için sizinle arkadaşmış gibi olan ya da arkadaşmış gibi davranan birileri olabilir. Parasal anlamda sizi tırtıklamaya çalışan biri var ama siz çok çok uyanık bir insan olduğunuz için kendinizi tırtaklatmayacaksınız. Mümkün mü sizi tırtıklamak? Oğlaklar para dedi mi? Yani hakikaten oğlak, boğa ve başaklar para dedi mi bir numaradır. Yani nasıl para kazanmanız gerektiğini, ne şekilde para kazanmanız gerektiğini çok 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 iyi bilirsiniz. Ama çalışkansınız da. Yapamayacağınız iş, yapamayacağınız konu yok. Önünüzde durabilecek kimse de yok. Yani istedikleri kadar sizi bir yerden uzaklaştırmaya çalışsınlar. Bir mekandan, bir olaydan, bir durumdan. Canınız isterse uzaklaşırsınız, evet, ama ayağınızı bir kere dayadınız mı da o işi başarmadan bırakmazsınız. Sadece sizden ya yüklü miktarda borç isteyecek bir kişi var. İsteyip vermediyse artık orası geçti. Ama bu parayı kolay biri ödemeyecek. Ödese de çok isteyeceksiniz. Çok dil dökeceksiniz. Ondan sonra ödeyecek. Hatta para yüzünden takanaklı olabilirsiniz bu kişiyle. Yani böyle baba ile alakalı ufak bir sağlık problemi olabilir. Sağlık sorunlarıyla boğuşan bir kişi de olabilir. Bilemiyorum. Baba tarafından bir akrabanız da olabilir. Onlarla da ilgilenmek zorunda kalacaksınız gibi. Kötü bir şey olmayacak ama kronikleşmiş bir rahatsızlığı da gündeminde olabilir. Anam, ekran gitmiş. Bakalım oğlaklar kartlarımız neler söyleyecek Oğlak Burcu hanımlarına ve beylerine. Çok fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Bu aralar bebiş benim huysuzlanıyor. Öyle çok fazla uzatmıyorum. Ya oğlaklar, etrafınız, yıldızınız çok parlak olacak. Belki de en parlak döneminizi yaşayacaksınız diyebilirim. Evet, kaybetmekten korktuğunuz bir durum olabilir. Kaygılarınız, endişeleriniz olabilir. Bu kaygılar, bu endişeler son bulacak gibi görünmekte. <clears throat> Yani oğlak burçları ama ilahi emir diyor. Bakın, çok güzel bir koltuğa <clears throat> oturtulacaksınız.
Ya da şu an oturduğunuz koltuğu öyle bir sağlamlaştıracak, öyle bir sağlamlaştıracak ki zaten Allah-u Teala da her konuda ama her konuda size destek veriyor diyebilirim. Rakipleriniz çıldırıyor. Hakikaten ama hakikaten rakipleriniz çıldırıyor, çıldırıyor, çıldırmakta. Bakın kartlar ne söylüyorsa ben onları size anlatmakla mükellefim. Uymak zorunda değil arkadaşlar. Bazen enerjiler bile tutmayabilir. Anın enerjisiyle de değişebilir. Ben bunları kapatıp yeniden kart açsam gene değişecektir. O yüzden uyanlar sizlerin olsun, uymayanlar evrene iade diyelim. Realde de açılım yaptırmak istediğinizde haftada bir ya da ayda birden fazla açılım yaptırmamanızda fayda var. Çünkü güzel gelen enerjileri korumak önemli olan. Evet, bakın ilahi emir, aşk, iş, maddi konular her yönden ama her yönden son derece yıldızınız parlak olacak. İşsiz olanlar, uzun süredir boşta olanlar ya da işini beğenmeyenler fevkaladenin fevkinde bir iş teklifi size gelecek. Şu an yeni yeni işlerinizi oturtmaya çalışıyor iseniz de koltuğunuzu sağlamlaştıracaksınız. Ama yaptığınız iş ile alakalı rakipleriniz var ve bu rakipleriniz o koltuğu sallamak istiyor olabilir. Sizi o koltuktan aşağı çekmek istiyor olabilir ama koltuğunuzu sağlamlaştıracaksınız. Kariyeriniz o kadar iyi olacak, o kadar iyi yerlere gelecek ki sizler bile şaşıracaksınız. Yıldız gibi parlayacak, en parlak dönemini yaşayacaksınız burada. Evet, bakın resmen böyle ruh eşi ve ikiz aleviniz görünüyor. Kalbiniz boş ise bu hafta içerisinde fevkaladenin fevkinde bir aşk hikayesine adım atabilirsiniz. Kalbi dolu olanlar aşık olduğunuz kişiden size sürpriz gelebilir, hediye gelebilir, hoşunuza gidecek bir eylemde bulunabilir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki soru işaretleri son bulacak. Güzelliklere doğru koşacaksınız. Evrenin mucizeleri sizlerle beraber olacak diyebilirim. Ayrıca kalben sevdiğiniz kişi sizi sürprizlere boğabilir. Bakın, eğer kalbim benim boş diyor iseniz, bekarsanız ya da bilemiyorum imkansız da olabilir. Etrafınızda sizden hoşlanan biri olabilir mi? Sizi gözüne kestiren, sizden hoşlanan. Böyle bakın resmen size sımsıkı sarılmak isteyen bir kişi görünmekte. Evet, maddi, manevi, ciddi anlamda güzellikleri kendinize doğru çekmektesiniz. Yalnız size fevkaladenin fevkinde bir kapı açılmış. O kapıdan içeriye koşarcasına ilerlediğinizi görmekteyim. Ama o kapıya mayın döşemek isteyen birileri olabilir. Yani sizi en parlak döneminizde bum diye patlatmaya çalışan birileri olabilir. Buna karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Kariyerinizde, işinizde, mesleğinizde sizi sallamak isteyen, koltuğunuzdan etmek isteyen kişilere Rabbim müsamaha göstermeyecek. İlahi emir burada görülmekte. Yani burada diyor ki ciddi anlamda sorunlar ve problemler size yaşatmak isteyen birileri olabilir ama bunlara Asla ve asla fırsat vermeyecek de ilahi güçler, ilahi zırhlarla çevrilisiniz. Buradaki kapıdan geçmiş de olabilir, geçmekte de olabilirsiniz. Ama buradaki mayına dikkat edin. En güvendiğiniz kişiler belki de bu mayını oraya koymak isteyip sizi bum yapmak isteyen, kariyerinizi, mesleğinizi, ilgi alanınızı, başarılı olduğunuz konuları birden yok etmek isteyen kişiler olabilir. Bunlara karşı da dikkatli olun. Siz ile dostluğunu kaybetmiş olan, siz ile küsmüş olan bir kişiden size zeytin dalı gelebilir. Bitmiş bir ilişki, bitmiş bir aşk yeniden sanki gündem olacak. İlla aşk olarak düşünmeyin. Bitmiş bir dostluk da yeniden başlayabilir. Etrafınızda bir takım tehlikelerin olduğunun farkındasınız. Bakın ay kartı seziyorsunuz. Sezgileriniz de aslında kuvvetli. Bunu söyleyeyim size. Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir ay olacak. Bu sezgileriniz sayesinde aslında bu kapıdan içeri ister geçtiniz ister geçmediniz sizi dağıtmak isteyen, parçalamak isteyen kişilere karşı önleminizi alacaksınız. Zaten Oğlak burçları tedbirlidir. Başına gelecekleri önceden bakın sezeceğiniz burada görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlı olur arkadaşlar. Zaten Allahü Teala diyor ki ben sana yürü ya kulum diyorum. Kanatlarını açma vakti geldi diyor. Kötülüklerden, musibetlerden arınacaksınız. Zaferinize doğru ilerlediğiniz görülmekte. Ayakta alkışlanacaksınız oğlaklar. Hakikaten toplum tarafından takdir edileceksiniz. Ayakta alkışlanacaksınız. Birileri içerisinden sizi alkışlayabilir, dışından hasetlenebilir. Bazı kimseler de evet dışından böyle alkışlasa da o içindeki kalbinden size karşı hasetlikler besleyebilir. Nazara, göz değmesine karşı da önleminizi almanızda fayda var. Çok çok kötü bir kart gelmedi. Sadece tehlikeleri sezdiğinize dair seziyorsunuz. Ona göre de önleminizi almaktasınız. Buraya koydukları mayına zaten uyanık olduğunuz için basmayacaksınız. Yanlış kararlardan mümkün mertebe uzak duracaksınız. Ayakta alkışlanacaksınız. Aşk ve iş hayatınız ile alakalı güzellikler sizlere doğru gelecek. Umarım öyle olur. Evet sevgili oğlaklar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Her şey ama her şey çok güzel olması temennisiyle. Benim bebiş uyandı ve benimki de <laughs> geldi. Camdan kapıdan sesleniyor. Ben onlara bir bakayım. Sizler de bana bir emoji koymayı ihmal etmezseniz harika olur. Böyle azıcık yerlerini, ufak tefek yerlerini kesmiyorum. Çok fazla bağırış ya da çok fazla ses yükselmeleri olduğunda kesiyorum. Hani öyle yani çok fazla olduğu gibi paylaşıyorum arkadaşlar. Neyse o doğal. Benim kanalımda her şey doğal. Öteden ses duymuş olabilirsiniz. Dışarıdan seslendi çünkü. <laughs> Kapı kapı diye. O yüzden tabii ki evdekiler açtı da ben çünkü kapıya uzağım birazcık. Gene de ses geliyor. Neyse bunları size niye anlattım? YouTube ailem olduğunuz için anlattım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.